Merhaba arkadaşlar. Bugün MATLAB'deki Edge komutuyla kenar bulma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için farklı filtreleme yöntemleri var. Bunların hazır yazılmış halleri MATLAB'de mevcut. Eğer bunları kendiniz yazmak istiyorsanız da for döngüsüyle bunları yapabiliyorsunuz. Fakat bu derste ben şimdi size hazır MATLAB'in içindeki hazır filtrelerden nasıl faydalanacağız bunu göstereceğim. Öncelikle ders 13 olarak görüntü işleme dersimiz 13 olarak bir tane ders 13 editörü açıyorum. Daha sonra CLC clear diyerek programı başlatıyorum. Bir tane resim okutuyorum. Bunu da resim değişkeni içerisine atıyorum. Imread komutuyla. Bunu griye çevirelim. Gri eşittir RGB 2 gray resim diyorum. Ve aradaki farkı görebilmeniz için her birini subplot'la görüntüleyeceğim. Öncelikle subplot 331 diyorum ve buraya imshow resim, resmimizi görüntüleyelim. Buna bir tane title yazalım. Orijinal yazdım title'ına. Ve artık edge komutlarına geçebiliriz. Bunun için subplot 332 diyorum. Buraya Canny filtresini kullanacağım. Ve gri olan resmimizi Canny ile R1'e atıyorum. Ve bunu göstermesi için imshow R1 diyorum. Hemen isterseniz buna bir bakalım. Bakın ikisi arasındaki fark. Burada orijinal resmimiz var. Burada filtrelenmiş hali var. Bu filtreyle bu şekilde bir kenar oluşurken diğerleriyle nasıl oluşuyor ona bir bakmaya çalışalım. Canny diyelim başlığına. 333 diyorum subplot ve buraya da log filtresini kullanıyorum. Imshow R2 ve title atadık. Dördüncü resim olarak private filtresini kullanıyorum. Yine edge gri tırnak içinde private yazıyorum. Imshow R3 ve bunun da title'ını atamış olalım. Bir alt resim 335 diyorum. Buna da Roberts filtresini kullanıyorum. Ve imshow R4 diyorum. Title olarak da Roberts yazayım. Beşinci olarak subplot 336 dedim. Ve buna da Sobel filtresini uyguluyorum. Bunu da yine edge komutuyla yaptık. Göster dedim ve title atadım. Son olarak arkadaşlar Zero Cross filtresi var. Zero Cross filtresini de yine Edge komutuyla belirttikten sonra imshow R6 dedim ve buna da bir title atadım. Şimdi çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın her bir filtrenin farklı kenar bulma işlevi yaptığını görürüz. Bunlardan size en uygun olanı hangisi ise kendiniz bununla işlem yapmaya çalışın. Şimdi bakın buradaki filtre yöntemlerinin sonuna virgül deyip 0.2 diyeyim. Bu eşik değerler. Bakın şurayı kopyalayayım. Diğer filtrelere de yapıştıralım. Daha önce kendisi bir eşik değer belirliyordu. Şu anda biz eşik değeri veriyoruz bilgisayara. Ve çalıştırıyorum. Bakın şu anda eşik değer arttığı zaman Canny filtresinin biraz daha az kenar bulabildiğini, bazılarının da neredeyse hiç kenar bulamadığını görüyoruz. Ben buradaki eşik değeri düşürürsem, örneğin 0.02 yapayım hepsini. Bunu yaptığım zaman da bu sefer çok fazla kenar bulmaya çalışıyor. Bu da bizi amacımızdan bazen uzaklaştırabilir. Örneğin araç sayımı yapacaksınız. Bu araç sayımında gereğinden fazla detaya takılmak bizim araç sayımımızı zorlaştırabilir. Sizin amacınıza uygun eşik değerini ve filtre türünü seçerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Örneğin başka bir resim alayım ben. Araç sayımı dedik. Araçla ilgili bir resim alayım. Şunları da 0.1 yazalım. Bakın orijinal resim bu. Bu da kenarları bulunmuş hali. Eşikleri sileyim. Ve şu da kendi filtrelenmiş hali. İsterseniz bir de büyük halini gösterelim. Mesela sadece Canny filtresini kullanayım.
Şu şekilde run diye çalıştırıyorum. Araçların kenarlarını görebiliyorsunuz. Bakın eşik değeri bir de burada gösterelim. 0.2 diyeyim örneğin. Run diyorum, çalıştırıyorum. Bu şekilde bir kenar bulurken 0.5 dediğim zaman daha az kenar bulduğunu görüyoruz. Bunu 0.05 dersem gereğinden fazla kenar bulmuş oluyoruz ve böylelikle araç saymamız da zorlaşabiliyor. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.